Herkese merhabalar. Demircan Lezzet Dünyası Yemek kanalına hoş geldiniz. Bugün kış mevsiminin olmazsa olmaz olan lahana ile çok güzel mis gibi kokusuz bir kapuska yapacağız. Hazırsanız buyurun başlayalım. Evet, lahananın yapraklarını açtık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi içerisinde bu şekilde çok güzel bir manzara var. Çiçekleri ne kadar tatlı ve güzel gözüküyor gerçekten. Kısımlarıyla yapıyoruz arkadaşlar. Öncelikle bunları dolma için ayırıyorum bir kenara. Şimdi bunları ince ince bu şekilde doğruyoruz. Evet, bunlardan çok güzel dolmalar olur. Bu sert kısımlarını da kapuskada kullanıyoruz. İsterseniz lahanayla çok güzel kosol salata yapabilirsiniz. Yine kapuska yapabilirsiniz. Ben bugün etsiz kapuska yapacağım arkadaşlar. Şöyle ince ince şu sert kısımlarını alıyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bunu, evet, gördüğünüz gibi lahanamı doğradım. Şimdi kokusunun tamamen çıkması için limon ve tuzlu su ile güzel bir işlem yapacağım. Evet, lahanamızın kokusu çıkması için limon ve tuz ile bu işlemi yapıyoruz. Şöyle birazcık bastırarak. Lahanaların iri ya da ufak parça olması önemli değil arkadaşlar. İri de olsa aynı şekilde pişecektir. Sadece sert parçaları koymamaya özen gösteriniz. Evet, şöyle güzelce bastırarak lahanamızı tuzlu ve limonlu suda beklettik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada tamamen o istenmeyen kokusu çıkmış durumda. Bu suyun içinde o kokusu tamamen atılmış durumda. Şimdi lahanalarımızı bir sudan geçireceğiz arkadaşlar. Evet, malzemeleri hatırlatmakta tekrar fayda var. Benim burada yaklaşık bir kilogram kadar yıkayıp tuzlu ve limonlu suda beklettiğim, güzelce kokusunu aldığım lahanam var. Bir adet büyük boy soğanım var. Yemeklik doğranmış. Yaklaşık yüz elli iki yüz gram kadar da bir pirincim var. Ve bir yemek kaşığı domates salçam var. Zeytinyağlı yapacağım. Biraz zeytinyağı, biraz tereyağı ekleyeceğim. Biraz tereyağı, biraz da sıvı yağ ekleyeceğim ben. Zeytinyağı ve tereyağı bugün kapuskada buluşuyor. Soğan ekliyorum. Şimdi lahanalarımı ekliyorum.
Evet, mis gibi kokusuz kapuska için arkadaşlar. Evet, bu arada kanalıma destek olmak isterseniz abone olmayı, videolarımı paylaşmayı, beğenmeyi de ihmal etmeyin. Şimdi pirinçlerimi ekliyorum. Sıcak suyumu da ekliyorum. Evet, kapuskamız pişti. Servise aldık. Gördüğünüz gibi mis gibi kokusuz, efsane güzel gözüken bir kapuska yemeği oldu. Siz de bu tarz tariflerin devamını istiyorsanız lütfen kanalıma abone olup destek olmayı unutmayın diyorum. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.